İmza Gayrimenkul. Bugün Mavişehir'deyiz. Mavişehir'de deniz manzaralı bir villadayız. Son rötuşları kaldı. 5+1 ayrı mutfak, havuzlu, ayrıca otoparklı. Buyurun gezelim. Evet. Villamızın iki yerden girişi var. Burası aracınızla gireceğiniz otomatik kapı sistemli. Direktmen buradan aracınızla gireceğiniz bölgede havuzu aşağıda yapılmış, büyük bir havuzu var. Büyük bir villa ile karşı karşıyayız. Buradan geliyoruz. Aracımızı park ettik. Bir yer araçla geldiysek tabii şahsen. Buradan yeni bir yeşil toprak alanı var. Havuzu var buradan. Geniş büyük bir havuz yapmış. Normalde siteler yapıyorlar böyle bir havuz ama müteahhit arkadaşın arsası geniş olduğu için rahat rahat büyük büyük bir havuz koymuş. Dediğim gibi son rötuşları kalmış. Biz buradan girdik ama normalde girişi öteki taraftan. Salon gibi işte bir tenis masası kurabileceğiniz, bowling, işte bilardo masası koyabileceğiniz bir yer burası. Değişik başka amaçlarda tabii kullanabilirsiniz. Ben aklımdan yani direkt ben geleni geldim. Normalde çıkış kapısı buradan. Buradan da girişimiz var. Burada yine en alt katı da bir banyo, bir WC'miz var. Evet. Buradan merdivenlerimizden yukarıya doğru çıkıyoruz. Evet. Biz aşağıdan çıktığımız için direktmen normalde buradan da çıkışı var. Buradan da çıkışı var. Normalde yani yürüme geldiğimizde bu yolu kullanabileceğimiz burası var. Normal girişten giriyoruz. Araçsız geldiğimizde kullanım olarak buradan da girebiliyoruz. Çelik kapısı burada. İki tane çelik kapısı var. Bir aşağıda bir burada. Burası salonu. Burası salonu. Büyük, geniş. Otomatik panjur sistemiyle yapılmış. Kumandalardan kontrol sağlanabiliyor. Evet. Tekrar bir kat daha yukarıya doğru çıkıyoruz.
Evet. Geniş büyük bir koridorları var böyle. Burası bir banyo. WC'si var. Burada gene bir odası var, yatak odası var. Buradan tekrar bir balkonu var. Bütün doğa ayaklarınızın altında yani burada yüksek bir konumda. Çok iyi yani bundan yükseği de yok bu bölgede. Arsanın durum konum olarak yüksek olduğu için yani öteki evlerin, villaların şeyleri üst noktasında hep. Buradan geldik. Yine koridoru takip ettik. Burada gene bir yatak odamız var. Yatak odalar geniş. Çift kişilik yatak rahat rahat sığabilir. Evet. Burada gene bir odamız var ve odamızdan görüntümüz karşı yan tarafı yolun karşı tarafı yeşil alan. Yeşil alandan sonrası herhangi bir kapılanma yok. Deniz manzarasını görüyorsunuz. Didim'de düz bir alan olduğu için deniz manzarası her bir villadan görükmüyor yani. Bunu görebilen çok nadir villalardan bir tanesi bu. Ve net bir şekilde denizi görmekte. Dediğim gibi her kapıda, her pencerede otomatik panjur sistemi kullanılmış. Burada üçüncü katımız. Tekrar burada da bir WC, bir banyomuz var. Evet. Beyaz tonlar kullanılmış. Büyük seramikler kullanılmış. Burada ise yine büyük yani salon gibi bir odayla karşı karşıyayız. Buradan çıktığımızda terasımıza bütün bölgeyi hakim olduğunu buradan anlayabiliyoruz. Böyle. Şuradan da şöyle aşağıları görebilirsek, aşağıları da gösterebilirsek, şu manzara bütün her yer ayağınızın altında. Yapılanmayı görüyorsunuz. Her tarafta yeni villalar var. Büyük bir terasımız var. Evet. Villamız 5+1 ayrı mutfak, kapalı otoparkına sahip, yüzme havuzu var. Havuz yapılmış. Böyle bir villayı tanıttık size. Didim İmza Gayrimenkul, Didim ve çevresinde uzun yıllardan beri hizmet vermekte. Gayrimenkullerinizi almak veya satmak istediğinizde bize ulaşabilirsiniz. Dostça kalın, bizimle kalın.